Polis memuru Şilay Kılınç arz ederim sayın müdürüm.
Sizler de sağ olun. Tamam, şimdi eğitimi var. Orada bir gösteri eğitimleri
Evet, bugün Adana'mızda motosiklet timlerimizin uygulamaları, eğitimlerinin son iki gününe geldik. Cuma günü itibariyle 36 arkadaşımız eğitimini almış, motorlarıyla birlikte Adana'da trafiğe çıkacaklar. Bizim Yunus timlerini 36 şahısla artık ekip olarak çoğaltacağız. Toplam bunlarla birlikte 215 Yunus timimiz Adana sokaklarında hareket edecek. İçerideki personelimizi dışarıya çıkarınca ekip sayılarımızı, Yunuslarımızı, diğer yeni aldığımız araçları ekiplerde çoğaltınca vatandaşın huzur uygulamalarımızı yaptığımızda bunun neticeleri, aydınlatmaları, yakalamalarımızı da bir artış olduğunu görüyoruz.
O arada buraya geldi.
Asayiş kontrolümüz var. Bir aşağı alabilir miyiz beyefendi?
Ellerini kaldır arkaya dön.
Buyurun.
Yaslana böyle. Ayağını aç. Enseni aç. Ara biraz ara ver abi.
Evet arkadaşlar, bugün eğitiminizin son iki günündesiniz. Sizlere başarılar diliyorum. Hepiniz başarılısınız. Adana'da Yunuslarımızı 215'e çıkartacağız ekip sayısını. Sayınız sizlerle birlikte daha çoğalacak Yunuslar. Çünkü sokaktaki vatandaşla ben sürekli irtibat halindeyim. Dosta güven, düşmana korku veriyorsunuz. En girilmedik noktalara Yunuslarımız giriyor. Olaylara müdahale oluyor ve başarılı. Şu an yakalamalarımız 3600 tabanca yakaladıysak bunların %70'ini Yunuslardaki sizler aldınız. Ben o yönden sizleri de tebrik ediyorum.